Demek bu güneş enerjisini adapte etmek bu kadar kolay.
Evet Haluk Bey. Amerika evlerin çatılarında güneş enerji sistemleri kullanmaya başladı bile.
Hem de normal çatı maliyetiyle aynı fiyata denk geliyor yani yaklaşık olarak.
Bir binanın ihtiyacı olan enerjiyi üreterek akülerde depoluyorlar. Böylece tüm elektrik ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz.
Zaten gelecekte katı yakıt tüketen araçlardan vazgeçip hani bu elektrikli araçlar, dronlar kullanmaya başlayacağız. Hibrit araç kullanımı hayatımıza girmeye başladı bile.
E doğru yani.
Yani gelecekte araçlarımızı e, ürettiğimiz enerjiyle e, şarj edebileceğiz.
Peki bizim projemize bunu nasıl entegre edeceğiz?
Uygun olan her noktaya güneş enerjisi panelleri koyalım derim. Ayrıca tüm çatıyı güneş enerji sistemleriyle donatalım.
Ee, bir de sitenin uygun noktalarına insanların kendi araçlarını şarj edebileceği şarj üniteleri koyalım.
Ya şu anda belki e, insanların araçları uygun olmayabilir ama gelecekte muhakkak ihtiyaç duyacaklar.
Bak not al bunları. Fütürist bunlar ha.
Aldım Haluk Bey. Benim için gerçekten çok verimli oldu. Çok teşekkür ederim.
Olmasa olmazdı zaten.
Evet. Tamam siz bunu bir inceleyin. Bizim projemize nasıl entegre edebiliriz onu bir düşünün. Böyle maliyetini falan çıkarın.
Tabii ki Haluk Bey.
Tabii Haluk Bey.
Bu arada Haluk Bey, geçen sizinle konuştuktan sonra biz bir araştırma yaptık. Size çok güzel bir ev bulduk.
Güzel.
Aynı zamanda benim bir emlakçı amcam var. Ona da haber verdim. Size uygun bir ev bulduğu zaman hemen haber verecek.
Daha da güzel.
Tamam, gösterelim.
Hah, işte bulduğumuz ev bu. Çok güzel, çok beğeneceksiniz. Bir de tam sizin muhitinizde.
Mahallenizde yaşamaya alışkın olduğunuz için o civarı taradık hep.
Tabii tabii. Ben mahallemi seviyorum. Ben yıllardır aynı kasaptan et alırım. Aynı manavdan domates alırım. Öyleyim ben yani.
Biz de zaten tam böyle düşünmüştük Haluk Bey.
Aynen.
Ee, görelim.
Şöyle aç.
Şu vardı sanırım. Beğendiğimiz ev bu Haluk Bey.
Evet, evet güzel.
Bak şu da var.
Birkaç tane daha vardı Haluk Bey. Bir saniye. Ha, bir de şu.
Bir dakika. Geri gel bir. Bir daha geri gel.
Ne oldu Haluk Bey?
Yok bir şey. Devam et tamam.
Şunu da göstersene.
Haluk Bey, izniniz olursa biz çıksak e, bir konferansa katılacağız da.
Tabii tabii çıkabilirsiniz. Ne konferansı bu?
Mars'ta Yaşam adlı bir konferansa gidiyoruz Haluk Bey.
Mars'ta yaşam.
<laughs> Ha, dünyayı bitirdiniz, şimdi sıra Mars'ta mı?
Elon Musk öyle demiyor Haluk Bey. Yani Mars'ta yaşam düşündüğünüzden daha da yakın.
Hayırlı mi? Biz bu dünyada yaşamayı başaramadık. İnşallah siz her yerde yaşayabilirsiniz. Neyse kalkabilirsiniz.
Kolay gelsin.
Size de sağ olun.
Sağ olun. Tolga, sen de tutkuyla çık, şantiyeyi gezdir, işleyişi anlat biraz.
Ee, Haluk abi ben o konuyla ilgili size önemli bir şey söyleyecektim ama.
Nedir?
Ee, ya benim çok acil önemli bir işim çıktı da Haluk abi. Ben Tutku Hanım'ı daha sonra götüreyim şantiyeye. Gezdirir. Hani böyle rahat bir zamanda gezdirir, gösteririm, öğretirim.
Ee, yani Haluk Bey, e, ben yalnız da giderim aslında. Şimdi Tolga'nın işi varsa hiç bozmasın benim için planını.
Yok yok, yalnız gidemezsin. Ee, bir kere birilerinin sana anlatması lazım.
Hmm, peki, e, sizin işiniz yoksa sizle gitsek?
İşi var.
Ne işin var?
Ee, peyzajcılar gelecekti, onunla görüşecektiniz.
Onlarla dört gün sonra görüşeceğim.
Tolga, sen neden gitmiyorsun?
Ya benim gerçekten çok önemli bir işim çıktı acil. Yoksa ben giderdim Tutku Hanım'la.
Tamam tamam tamam, problem yok. Ee, biz gideriz. Ee, hadi çıkalım.
Ah, sağ ol Haluk abi.
Masamı toplamayın, döneceğim.
Tamam.
Evet. Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.